Evo Hocanızın kanalına hoş geldiniz. Bugünkü gündemimizde alternatif akımın keşfeden ve aslında radyo teknolojisinde kullanılan Tesla bobini gibi aletleri icat eden ünlü bilim insanı Nikola Tesla'dan biraz bahsedeceğiz. Hatta birazcık böyle ufak tefek e, icatlarından bahsederken, biraz eğitim hayatı, biraz aile yapısından bahsederken ardından ikinci bölümünde ise e, ilginç bilgilerden bahsedeceğiz. Şimdi gelelim Tesla hakkında ufak tefek detaylara. Şimdi bilindiği üzere bir kere Tesla alternatif akımı bulan kişi. Aynı zamanda radyo teknolojisinde kullanılan dediğimiz gibi Tesla bobinlerinde buluşlarını yapmış kişi. Yani bunun üzerine çok fazla çalışmalar e, kullanmış, çalışmalarda bulunmuş. Manyetik alanı keşfeden kişi olarak da biliniyor ve her zaman için bilinen en büyük şey ezeli rakibi Edison olmak üzere bir sürü çalışmalarda bulunmuş. Şimdi Edison'la tabii ki çalışmalarını nerede gerçekleştirmiş? Aslında Birleşik Devletler'de, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç ayla sınırlı kalmak üzere bir çalışmalar gerçekleştirmiş. Aynı zamanda kendisi Hırvatistan doğumlu ve New York ölümlü. Ee, annesi küçük ev aletlerini e, icat eden bir kadın. Hatta e, boş zamanlarındaydı galiba, değil mi?
Aynen boş zamanlarında.
Boş zamanlarında küçük ev aletlerini icat eden birisi. Beş kardeşler. Babası da ünlü bir Ortodoks pazarı, e, papazı.
Papazı
<laughs> Pardon. Ortodoks papazı ve aynı zamanda bir yazar kendisi.
yazar.
E, babası hep Tesla'nın bir papaz olmasını istemiş ama Tesla'nın içerisindeki o e, karşı konulmaz e, keşfetme duygusu ve aynı zamanda merak güdüsüyle beraber bilim insanı olma kararında emin adımlarla ilerlemiş.
Bilim insanı.
Tabii eğitimlerini nerelerde almış? Almanya'da eğitim görmüş, Avustralya'da, Prag'da, ee, daha sonra da işte telefon santrallerinde çalışmalar yapmak üzere, hatta çalışma üzerine Budapeşte'ye yerleşiyor kendisi. Budapeşte'de de birkaç dönem olmak üzere çalışmalarda bulunuyor. Tabii Budapeşte'ye gittiği zaman şöyle bir şey de yapıyor kendisi. İndüksiyon motoru üzerine yoğun bir çalışma temposuna giriyor. Yani indüksiyon motorları üzerine araştırmalar ve çalışmalarda bulunuyor. yirmi sekiz yaşındayken Amerika'ya yerleşiyor. Amerika'ya yerleştiği dönemlerde aslında ilk defa Amerika'ya giderken şöyle bir durum gerçekleştiriyor. Edison'a bir başvuru yapıyor, iş başvurusu yapıyor. Tabii Edison o zaman aynı zamanda bilim adamının yanı sıra bir de iş adamı kendisi. Tabii Edison da Tesla'nın başvurusunu görünce diyor ki hani ben kendi icatlarımı Tesla ile birlikte çok güzel bir şekilde geliştirebilirim diyerek Edison'la çalışmaya başlıyorlar. Ve Tesla Edison'la birkaç ay kadar bir süre çalışabiliyor sadece. Çünkü Edison'a göre Tesla e, çok fazla pap- pazarlama yeteneği olan ya da pazarlamaya dair bir ilgisi olan bir kişi olmadığını fark ediyor.
Yani zıt kutuplar aslında.
Evet, biraz da işte görüş ayrılıkları sebebiyle artık birlikte çalışmak istemediklerini söylüyor ve çalışmayı bırakma kararı alıyorlar. Daha sonra tabii ki de ayrı kulvarlarda devam ediyorlar. Bunların dışında başka neler vardı mesela? Kendi şirketi için bir sermaye topluyor Nikola Tesla. Kendi adında bir şirket kurmak istiyor ve şirketini de kuruyor. Sonra yatırımcıları bunun ark lambaları üzerine çalışmalar yapmasını istiyor. Tabii ark lambaları üzerine çalışmalar yapıyor ve çok da güzel başarılar elde ediyor bu durumlarda. Ama bir zaman sonra kendi şirketinden zoraki olarak kovuluyor. Yani kendi şirketinden zoraki olarak e, ayrılmak zorunda kalıyor gibi.
Hep adamı kullanmışlar.
Evet, böyle bir durum gerçekleşiyor. Tabii oradan ayrıldıktan sonra bir dönem işçi olarak e, hayatını devam ettiriyor. Aynı zamanda da kariyeri boyunca bildiğimiz üzere Nikola Tesla aslında birçok icadın fikir babası ya da tasarımcısı olarak karşımıza çıkıyor. Mesela Tesla'nın e, özellikle yaptığı bazı şeyler var. En çok dikkat eden şeyler. E, örnek olarak şunu diyebiliriz. New York'un Buffalo kentinin elektrik enerjisini Niagara Şelalesi'ne kurduğu hidroelektrik santral sayesinde karşılamayı amaçlamış ve bunu da başarmış. Hatta bu da New York'un, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk hidrolik santrali olma özelliğini taşıyor. Bunun dışında on dokuzuncu yüzyılda kablosuz sistemleri e, temelini oluşturan Tesla bobinini icat ediyor ve bunun da patentini alıyor artık. Onun dışında neler yapıyor? İşte bobinlerin devrelerin, yani daha doğrusu bobin devrelerine eklenen bir kondansatör ile e, çalışarak, nasıl anlatayım bunu? Üreteçten çıkan akım ve voltajlarla beraber bir rezonans halinin oluşmasını sağlıyor ve bu rezonans haliyle de artık e, manyetik alanın keşfine yol açmış. Yani manyetik alanı keşfetmeye başlamış. Şimdi şöyle bir şey var. Tesla'nın aslında çok büyük bir hayali var. Ve bu hayal e, herkesin de bildiği gibi bedava enerjiden geçiyor. Yani bedava enerji üretmek istiyor. Ve aynı zamanda şöyle bir duygusu da var Tesla'nın. Hani benim için diyor para önemli bir noktada değil diyor. Ben yaptığım icatlara para yatırmayı tercih ediyorum diyerek hani kendi kazandığı parayı kendi icatlarına yatırmayı tercih ediyor. Tabii aynı zamanda da bu devasa e, elektrik kulelerini oluşturabilmek için belli başlı yatırımcılara da ihtiyaç duyuyor. Tabii bu yatırımcılar ilk başta Tesla'yı çok destekleseler de belli bir zaman sonra bu hayalleri çok ütopik gelmeye başlıyor. Ütopik gelmeye başladığı noktada ne yapıyorlar? Artık projeden kendilerini çekiyorlar. E tabii yatırımcılar e, bunun hayal olduğuna inandıktan sonra ve projeden çekildikten sonra Tesla da rakipleriyle yarışamayacağını fark ediyor ve Tesla da projesini terk ediyor. Daha sonra bu Tesla'nın kendi çalışmalarını bireysel olarak devam ettirdiği çalışma alanını itop, ipo, ipotek ettiriyor ve bu itopek, ito, ipotek E, sonucunda artık belli bir noktadan sonra iflas ediyor.
Aa.
İflas ettiği zaman da e, borçlarını ödeyebilmek için işte bu kurduğu e, bedava elektrik için oluşturduğu enerji santrallerini, daha doğrusu enerji kulelerini tek tek parçalayarak e, bunları hurdaya satmaya başlıyor ve bunu satarak da aslında kendi borçlarını kapatmış oluyor. Tabii bu süreden sonra e, Tesla hayatının bir bölümünde işçi olarak çalışmaya devam ediyor. Daha sonra bakıyorlar ki Tesla'nın hayatında davranışlarına çok anormal değişiklikler oluşuyor. Mesela New York'ta parklara gidiyor, işte ya, e, yabani güvercinleri beslemeye falan başlıyor. Onun dışında işte böyle çok değişik hareketler oluşturuyor. Tabii e, bu süreler içerisinde yine çalışmalarına devam ettiriyor. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği'ne şöyle bir fikirde bulunuyor. Ölüm ışını inşa etmek istediğini söylüyor ve F B I ile bu konuda Tesla'yı destekliyor. Yani F B I'nin artık bu e, ölüm ışını dediği projesi çok dikkatini çekiyor ve Tesla ile çalışmaya başlıyorlar. Şimdi sıra geldi Tesla hakkında biraz daha ilginç bilgilere. Geldik ikinci bölümümüze. Tesla hakkında ilginç bilgilerimize geldik. Mesela Tesla sekiz dil biliyor. Bunların içerisinde e, neler var? İtalyanca var, Almanca var, Fransızca var, İngilizce var, Çekçe var, Macarca var, Hır-, Hırvat, Hıd-, Hır-, <laughs> Hırvatça var.
İngilizce, Macarca var.
Bunun dışında e, kendisi fizik ve matematiği çok seviyor ama tabii babası onun bir mühendis olmasını istemiyor. Aslında abisinin daha zeki olduğunu düşünüyor ve abisini mühendisliğe yönlendirmek istiyor. Tabii bu sırada Tesla'yı da bir papaz olması için yönlendiriyor. Tabii Tesla bir kolera rahatsızlığı geçiriyor. Tabii bu dönemde altı ay ya da bir yıl kadar bir süre yatakta yaşamak zorunda kalıyor. Yani yatalak bir pozisyon alıyor. Babasını da bu iyileşme sürecinde ikna ediyor ve babası tamam diyor, artık sen evet e, mühendis olabilirsin deyip mühendis olmasına izin veriyor. Onun dışında duyguları çok keskin bir duyguya sahipmiş. Mesela e, bu odada oturuyoruz ya, üç oda ilerisinden, üç oda ilerisindeki saatin sesini duyabiliyormuş. Ya da e, üniversite yıllarındayken ona otuz mil uzaklıkta bulunan bir lokomotifin sesinin kendisini sağır edebileceğini düşünüyormuş. Yani o kadar çok güçlü duyulara sahipmiş yani. Ee, genel olarak inanılmaz bir görsel hafızası varmış ve çok güçlü bir hayal gücü varmış. Ee, hatta doğumu ile ilgili bazı şeyler var. Mesela doğum galiba kötü bir geceye denk geliyor.
Evet, e, onu doğuracak olan ebe şey diyormuş. Gök gürültüsü kötüye alamettir.
Evet.
Ama annesi de şey diyor. Hayır, o ışığın çocuğu olacak.
Aynen.
Ama doğru da oldu.
Doğru, doğuşu ışığın e, sembolü olarak e, Yansımış artık günümüze. Bunun dışında mesela ne vardı? Kendi zihnini anlaşılamayan bir gizem olarak tanımlıyormuş. Gizeme çok fazla meraklıymış. Yani hani gizemli şeyler her zaman için onun çok ilgisini çekiyormuş. Edison'la çalıştıkları dönemde mesela Edison'un her istediği şeyi yapmış ama bunun karşılığında atıyorum mesela elli bin dolar gibi bir paraya anlaşıyor ki bu kadar küçük bir para değil. Ee, ama Edison bunun hani bir espriydi, böyle bir parayı gerçekten ödemeyeceğim deyip Tesla'ya hiçbir zaman parasını ödememiş ve aşağı yukarı Tesla ile Edison altı ay kadar bir zaman çalışmışlar birlikte aynı laboratuvarda. Daha sonra mesela Tesla'nın deli olduğunu düşünmüşler. Ama şöyle bir e, sebepleri de var, gerekçeleri de var. Otizmli olduğunu düşündükleri için Tesla'nın gerçekten deli olduğuna inanmışlar. Tabii iki saatlik uykunun ona yeteceğini düşünüyormuş mesela günlük rutinlerinde. Atıyorum biz mesela sabah saat sekizde kalkıp akşam e, işte uygun bir vakitte yatıyorsak Tesla için bu çok fazla gereksiz bir şey. İnsanlara sadece iki saatlik uykunun yetebileceğine inanıyormuş ve kendisi de hep o sistemde yaşıyormuş. Tabii üç sayısına çok fazla takıntılı birisiymiş. Yani hani üç sayısı onun için çok önemliymiş, çok e, şeymiş. Ellerini falan üç defa yıkıyormuş. E, bir yemek masasına oturduğu zaman e, tabağını, çatalını, kaşığını on sekiz kez mendille siliyormuş ya da on sekiz mendille temizlik e, gerçekleştiriyormuş.
Siliyor.
Başka neler vardı mesela? Hı. Garip yeme alışkanlıkları varmış Tesla'nın. Ee, mesela lokmalarını ağzına götürmeden önce onların hacimlerini hesaplıyormuş. Aynı şeyi tabak ve fincanlarda da yapıyormuş yani onların hacimleri.
Aslında bu da şey değil mi? Ergenliğinde geçirdiği hastalıktan dolayı.
Aynen, koleradan kaynaklı sanırım biraz titizlik hastalığı vardı <laughs> kendisinin. Ee, içki, tütün ve kadınlardan her zaman için uzak duruyormuş.
En iyisi.
Ee, <laughs> Nobel'i hiç alamamış. Hatta Nobel ödülü alması için onu gösteriyorlar ve otuz sekiz kişiden sadece bir oy almış. O yüzden Nobel'i hiç alamamış. Karından çok e, yaratıcılıkla ilgileniyormuş. Yani kazanacağı paralarla değil de yarattığı ürünlerle ilgileniyormuş. Güvercinlere bayılıyormuş ve çok üzücü ama parasız ve bilinmeyen olarak ölüyor. Bir otel odasında ölüyor ve iki gün sonra hizmetlisi rahatsız etmeyin yazısını e, umursamayıp içeriye giriyor. Ve bir bakıyor ki Tesla aslında ölmüş. Daha sonra doktorlar geldiği zaman Tesla'nın kalp krizi geçirdiğini düşünmüşler. Tabii daha sonraki araştırmalarda da öğreniyorlar ki pıhtı atması sonucu hayatını kaybetmiş. Ee, Ve şöyle bir şey daha var. Mesela memleketi olan Balkanları her zaman için onurlandırmış.
Yani adam aslında hayallerini yapamadan ölmüş.
Evet, çok fazla gerçekleştirememiş ama e, günümüzde mesela gördüğümüz her şey neredeyse ona ait. Mesela uzaktan kumanda onun fikri.
Evet.
E, daha sonra ampul, floresanlı ampuller onun fikri.
Ampul.
Başka ne vardı? Mesela sürücüsüz otomobiller, aynı zamanda evet uçan arabalar, onun dışında radyo dalgalarıyla yönlendirilen tekneler.
Aa, uçan
Hmm, Başka ne vardı? Bakalım bakalım. Buraya not aldık sanırım. Ee, başka, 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 başka. Ha, elektriğin kablosuz iletimi var. İlk cep telefonları var. Wi-Fi yine Tesla'nın e, düşünceleri arasında. Düşünme makineleri, ölüm ışınları çok ütopik de olsa bunlar da yine Tesla'nın <laughs> düşünceleri.
yapıldı.
Ve bütün hepsini toparlarsak e, yedi yüzden fazla patenti varmış kendisinin. yüzde doksan dokuz, pardon yüzde doksan sekiz verimle de en sevdiği buluş Tesla türbinleriymiş. Hayatı boyunca en çok bunu sevmiş. Tabii e, kendisi radar çalışmalarında da bulunmuş. Yani radar üzerinde de çalışmalar yapmış. E, hatta X ışınlarını, yani daha doğrusu ilk röntgeni çekerken yardımcısını öyle bir tutmuş ki orada. Adam e, görüntüyü aldıktan sonra Tesla direkt tuvalete koşmak <laughs> zorunda kalmış. O kadar e, sıkıştırmış yanındaki yardımcısını.
Yani yaptığı şeyleri de özenli yapıyor.
Tabii canım, çok fazla e, çalışıyor. Başka uçan araçlardan bahsetmiştik mesela. İlk radyo, e, vakum fön makineleri, bunların hepsi yine Tesla'ya ait. Yani aslında şöyle bir şey var. Gözünüzün gördüğü çoğu şeyin e, alt çalışmaları neredeyse Tesla'nın bilgi birikimleri sayesinde gerçekleştirilmiş ve ilerletilmiş teknolojiler olarak karşımıza geliyor.
Yani.
Hani bundan mesela yirmi yıl önce e, ya da yirmi beş yıl önce cep telefonlarının bu şekilde kullanılacağını söyleselerdi herhalde kimse inanmazdı. Ama Tesla bunu çok çok önceden artık e, kendisi hayal ederek oluşturma çabasına giriyor. Buluşmasına çabasına giriyor.
Yani aslında doğru diyor. Gizemli adam.
Evet, çok fazla gizemli. Aslında çok da bir taraftan da eğlenceli bir adam. Ama işte kadınlardan hep uzak durmuş. E, alkol hiç kullanmamış.
Ha, İnci de sevmiyordu.
Tütün hiç kullanmamış. Evet, galiba sekreteriydi. Ee, sekreteri inci taktığı zaman onu direkt evine gönderiyormuş. Yani o gün çalışmasını istemiyormuş. O kadar inciyi <laughs> sevmeyen bir adammış. Bizim e, Tesla hakkında bulduğumuz bun-, bütün bilgiler bunlardan ibaret. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. E, beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Haftaya görüşmek üzere.